Bilim dünyasında bu hafta yaşanan en önemli gelişme hiç şüphesiz Ay'da yapılan bir keşif oldu. Ay'da su bulundu. Yine. On yıllardır orada bir yerlerde su olacağı tahmin ediliyordu ama henüz kanıtlanamamıştı. Üstelik ilk keşif 2020'de değil 11 yıl önce 2009'da yapıldı. Ayın kutuplarında hiç güneş almayan kraterlerin içinde su buzu olduğu tespit edildi. O kraterlerin güneş sisteminin en soğuk noktaları olduğunu düşündüğümüzde bu çok da şaşırtıcı gelmeyebilir. İşte şaşırtıcı olan şey bu hafta yapılan keşif. Çünkü ayın güneş alan yüzeyinde de su molekülleri olduğu tespit edildi. Suyun bulunduğu o bölgeyi eminim siz de defalarca görmüşsünüzdür. Eğer görmediyseniz ayı çıplak gözle incelemenin şimdi tam zamanı çünkü dolunay. Bu gece kafanızı gökyüzüne doğru kaldırın ve ayın alt taraflarına doğru bakın. Oradaki en büyük ikinci krater Clavius krateri. Su orada tespit edildi. Bilim kurgu meraklıları bu krateri 2001 Uzay Macerası filminden de hatırlayacaktır. Tam o bölgede kurulmuş bir ay yerleşkesi vardı. Clavius üssü. Böyle sık sık içmek durumunda kalıyorum, kusura bakmayın, şişe lazım olacak videonun sonuna doğru. Şimdi bu 11 yıl arayla yapılan iki ayrı su keşfinin aralarında şöyle bir farklılık var. İlk keşif ayın etrafında dönen bir uzay aracı tarafından yapılmıştı. Hindistan'ın gönderdiği Chandrayaan 1 aracı yüksek çözünürlüklü kameralarıyla ayın güney kutbunu taramaya başladı. Sonra ayın etrafında dönen bu araçtan ayrılan başka daha küçük bir uzay aracı saniyede 2,5 kilometre hızla aya doğru yönlendirildi ve hızla onun yüzeyine çarptırıldı. Evet, doğru duydunuz, göz göre göre onun çakılması sağlandı. Böylece çarparak da olsa Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Japonya'nın ardından Ay'a iniş yapan, ay yüzeyine dokunan bir aracı oraya gönderen dördüncü ülke olma unvanını kazandı. Bu kontrollü çarpma 25 metre genişliğinde ve 4 metre derinliğinde bir çukur oluşturdu. O çukurun yerindeki 10.000 ton civarındaki materyal gökyüzüne doğru saçıldı ve güneş ışığının da yardımıyla yörüngedeki araç tarafından görüntülendi. Ve işte o görüntülerin analiziyle de ayın kutuplarında su bulunduğu açıklandı.
Tabii ay yüzeyindeki bu suyu tespit edip onu kullanabilir hale getirmek için sürekli onun üzerine uzay araçları gönderip çarpıtmak çok da sürdürülebilir bir yöntem değil. O yüzden geçen hafta yapılan keşfin stratejik bir önemi de var. Bu iki keşif arasında bir farklılık olduğunu söylemiştim. İlki ayın etrafında dönen Chandrayaan 1 uzay aracıyla yapılmıştı. Yenisi ise dünyanın etrafında dönen bir uçakla yapıldı. Sofia adlı bu uçak aslında modifiye edilmiş bir Boeing 747. Güneş batmadan önce yerden havalanıyor ve yaklaşık 12.000 kilometre yükseklikte, yani stratosferde gece boyunca 10 saat civarında uçuyor. Sofya normalde bilgelik demek biliyorsunuz. Ayasofya kelimesinin içinde de geçiyor. Ayasofya kutsal bilgelik anlamına geliyor. Hem Doğu hem Batı kültüründe var. Hatta ben oradan türetilen kelimelerden yola çıkarak oğlum olsa Sufi, kızım olsa Sofi adını vermeyi düşünüyordum. Oğlum oldu. Her neyse, uzayla ilgili çalışmalarda kelimeler böyle ilk anlamıyla pek kullanılmıyor. Uzun cümlelerin kelimelerinin baş harflerinden, yani akronim kullanımıyla böyle akılda kalıcı kelimeler türetiliyor ki bununla ilgili çarpıcı örnekleri geçen haftaki videoda da vurgulamıştım. İşte ki buradaki kelimelerin açılımı da stratosferde gezinen ve kızılötesi araçları olan mobil bir gözlemevi şeklinde tercüme edilebilir. Uçağın arkasındaki şu siyah bölümü görüyor musunuz? İşte o bölüm havadayken açılıyor ve içindeki 2,5 metre çaplı teleskop ortaya çıkıyor. Kısaca Sofia uçan bir teleskop. Onun ticari uçaklardan biraz daha yüksek irtifadaki bu uçuş kabiliyeti, dünya atmosferindeki neredeyse tüm su buharının üzerine çıkmasına izin veriyor. Daha alçak irtifalarda, özellikle deniz seviyesindeki o su buharı kızılötesi ışınların tümünün, tüm dalga boylarının yere kadar ulaşmasına engel olduğu için yukarılarda daha sağlıklı gözlem yapılabiliyor. Böylece dünyanın herhangi bir yerinden infrared spektrumun %85'ini kullanabiliyor. Bugüne kadar astronomiyle ilgili nefis manzaralar kaydetmiş Sofia. Göksel manyetik alanlar, yıldız oluşturan bölgeler, kuyruklu yıldızlar, bulut sular, galaktik merkezler. Şimdi biz bu tür görüntüleri görmeye alıştık. Aslında alışmamamız gerekir. Her seferinde ilk kez görüyormuşçasına büyülenmemiz gerekir ama insanlık hali işte, alıştık bir şekilde. Peki bu Sofya'nın çektiği su görüntüsü, ayın yüzeyindeki su görüntüsü de buna benzeyen bir fotoğraf mı? O şekilde mi tespit edildi? Hayır tabii ki. Su moleküllerine has özel bir dalga boyunu tespit etti ayın belli bir bölgesinde, hem de çıplak gözle görülebilen bir bölgesinde. Orayı çıplak gözle görebiliyoruz çünkü güneşin ışığı yansıyor. Peki güneşin ışığı oraya ulaştığına göre ve ayda da atmosfer olmadığına göre var olan suyun buharlaşması gerekmez mi? Evet, gerekir. Bilim insanları da zaten o yüzden ayda uzun bir süre boyunca hiç su olmadığını, oranın tamamen kurak olduğunu düşünüyorlardı. Zaten o yüzden bu buluş çok şaşırtıcı. Oradaki bir şeyler yeni su moleküllerinin oluşmasını ve orada saklı kalabilmesini sağlıyor olmalı. Şimdi ikiye ayıralım bunu.
Oluşması ve saklı kalması. Oluşmasını sağlayabilecek bazı teoriler var. Ay yüzeyine yağmur gibi yağan ve içinde az miktarda su taşıyan mikrometeoritler çarparak suyu ay yüzeyinde biriktirebilir. Diğer bir olasılıksa güneş rüzgarlarının ay yüzeyine hidrojen gönderdiği ve hidroksil oluşturmak için topraktaki oksijen taşıyan minerallerle kimyasal reaksiyona neden olduğu iki aşamalı bir süreç olabilir. Bu arada mikrometeorit bombardımanından kaynaklanan radyasyon hidroksili suya dönüştürüyor olabilir. Tam olarak anlayamadık belki ama bir şekilde orada su oluşuyor belli ki. Peki oluşan bu su o kadar şiddetli güneş ışığına maruz kalmasına rağmen nasıl oluyor da atmosferi bile olmayan ay yüzeyinden buharlaşıp yok olmuyor? Orada kalmaya devam edebiliyor. Bu konuda da suyun mikrometeorit çarpmalarının yarattığı yüksek ısıdan oluşan topraktaki minik boncuk benzeri yapılara hapsolabileceği söyleniyor. Diğer bir olasılık da suyun ay toprağı taneleri arasına gizlenmiş olması ve güneş ışığından korunmuş olması. Bu durum da potansiyel olarak onu boncuk benzeri yapılarda hapsolmuş sudan biraz daha erişilebilir hale getiriyor. Şu anda başta Amerika Birleşik Devletleri ve Çin olmak üzere bazı ülkeler arasında bazen gizliden gizliye bazen de açıktan açığa sürekli olarak devam eden bir üs kurma telaşesi var. Orada kalıcı olarak inşa edilmesi planlanan bu ay üslerinde yaşayanlar için en temel ihtiyaç su olacak. Hala bitiremedim çünkü bu tam olarak su değil. Eskiden bu suyu hiç güneş görmeyen krater çukurlarından çıkarmayı planlıyorlardı. Şimdi çok daha erişilebilir yüzeylerden de elde edilebileceği ortaya çıkmış oldu. Aslına bakarsanız bu ihtimale karşı daha önceden hazırlıklara başlayanlar da var. Mesela daha geçen hafta NASA 2023'te Ay'a buz arayan bir kazıcı göndermek için 47 milyon dolarlık bir ticari sözleşme yaptığını duyurdu. Artık çok karmaşık sistemler kullanmadan bile o suyu elde edebilmek mümkün olabilir. Gönderilecek bu ay gezgini bulduğu buzlu kayaları ve toprağı güneşli bir noktaya sürükleyince orada buharlaşma meydana gelecek ve o sırada suyu toplayıp kullanabilir hale getirecekler. Şu anda ikinci kez bulunan, hatta bazı rivayetlere göre üçüncü kez bulunan, çünkü ta 76'larda Sovyetler Birliği'nin gönderdiği bir uzay aracının da orada su bulduğu söyleniyor. Neyse artık kaçıncı kere bulunduysa su, bulunan su çok çok az. Bir kıyaslama yapmak gerekirse dünyanın en kurak bölgelerinden biri olan Sahra Çölü'ndeki topraklarda bulunan suyun %1'inden bile az. Yine de eğer toprakta hapsolmuş su moleküllerini, bir saniye, Toprakta hapsolmuş su moleküllerini sadece buharlaşma yoluyla bildiğimiz suya dönüştürünce 1 metreküp topraktan bu soda şişesini dolduracak miktarda su elde edilebilir. Öyle az gibi gözüktüğüne bakmayın, şu anda böyle bir şişe suyu uzaya göndermenin maliyeti binlerce dolar. Dolayısıyla orada kurulacak ay üssünün sadece etrafındaki topraklardan bu havuzu dolduracak kadar su çıkarılabilir. Uzay keşifleri için en değerli kaynağı en düşük maliyetle üretmenin, elde etmenin yolu bulunabilir. Kim bilir, belki de bundan 15-20 yıl sonra aydan çıkarılan mineralli suları ithal etmeye başlayacağız. Ay suyu. Tabii bu arada o topraklardan başka ne gibi değerli şeyler çıkartılacak onu da zamanla göreceğiz. Dünyada hiç olmadığı fakat ayda olduğu için son derece değerli olabilecek başka şeyler olabilir mi? 2001 Uzay Macerası filmi tam da o bölgede kurulmuş bir ay üssü kehanetini yıl olarak tutturamadı belki ama filmdeki ay üssünde saklanan monolit kehaneti belki de büyük bir su deposu şeklinde yakında gerçeğe dönüşecek.